Ha, çok iyi lan. Kutular. Aman ne kodum, ne oldu lan? Ne böyle ben insan ve bugün Syobon Action denen oyunu oynayacağız. Syobon Action e, oyun Mario temalı bir oyun, lakin burada çok da küçük bir kedisiniz. İşte bu hayvanat sizsiniz. Bildiğiniz Mario tarzı dağlar, çiçekler, bulutlar, böcekler. Ama ve lakin bu oyun dünyanın en zor oyunlarından biri. Dünyanın en zor oyunu da denilebilirmiş. Ya bildiğiniz işte ya rage oyunu yani, öfke, sinir, kus abi, amına koyayım küfürle savur, öyle bir oyun. Bakalım nasıl başlıyoruz lan. Ee, de, ha böyle mi lan? Dur. Ha böyle başlıyoruz, tamam. İki can mı lan? İki can. Ana iki can yetmez ki. Böyle Mario ana. Lan ne oldu lan orada? Ana güzelmiş ya. Şimdi iyi bakalım. Oo mantar buldum. Mantarı büyümem lazım değil miydi? Neyse. Şimdi. Ha, çok iyi lan. Kutular. Aman ne kodum, ne oldu lan? Balina, balina, balina siktir. Japonca'da küfrediyor ibneler he. Gel lan gel. Come on lan, come on, görüyor musun? El hareket çekiyorum, görüyor musun? Ee, ibne. İbne. Ha, bu, bu kutuyu da çok sevdim lan. Eh. Tamam. Mantar mısın sen kardeş? Tipe bak lan, böyle gülünür mü lan? Mesut Aybaba gibi. Mesut Aybaba kim bilmiyorum. Mesut Aybaba diye bir insan. Dur. Bu altın. Dur lan. Buraya doğru gelmeyecek değil mi o? Abo. Ha. Bu ne kadar? Geleceksin oğlum sen. Geri görüşeceğiz seninle, görüşeceğiz. Gel lan buraya. Şimdi dur. Yüksekten alalım. Aha, koydum mu lan? Neyse. Aman aman Allah. Anas. <laughs> Şey çıktı lan. Eksi üç can mı olmuş? Ee, ana. Japonca ne diyor? İpne mi diyor lan? Dört harfli ipne olur. Eksi lan canlar bitmiyor lan. Eksi dört can süper. Lan. Ha. Kodum mu? Dur dur. Ya şu dağlardaki noktalar ne lan?
Hadi bakalım. Hadi. Uuu mantar. Kafama girdi. Üç tane şey. Ona lan. Kiremitler havada ya, dökülüyor abi bu oyun ya. Üf, kalitesiz oyun yaparsan dökülür tabi kiremitlere, taşları ya. Allah Allah. Lan! Orası bu çocuğu. Üstüme düştü. Misyoner tarzı. Şincik. Yalnız onu ezmem lazım değil mi lan orada benim? Bakalım bekleyelim. Ha koydum mu la? Aa, dur. Bu da geliyor. Şimdi şu mantar gitsin bakalım. Aha. Biz üstten yola devam edeceğiz herhalde. Ana balina düştü lan. Ha balina böyle korum lan. Kodum mu? Şimdi dur. Şu askeri de öldürelim lan. Tipe bak. Ne küfrediyorsun lan? Hepiniz yok. Aha kodum mu lan? Kodum mu lan? Kodum mu lan? Kod Kodun mu lan? Ko Ana. Çok havalı bir şey çıktı lan oradan. Dur. Dur, dur. Oo çok havalı. Niye öldüm lan? Ya. Oğlum yıldız çıktı lan, çok havalıydı ya ama neyse. Şimdi dur. Lan! Abi oyun dökülüyor lan. Bu oyun dökülüyor aga, böyle şey olmaz lan. Böyle şey olmaz lan. Karım, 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 kadın mı, kadın mı? Nereye gidiyorsun hacı ha? Lan dur dur. Anam burası düşüyordu ha şimdi. Şimdi düş, düşsün de görelim. Lan! Ne oldu lan? <laughs> Lan oğlum. Lan lan. Çok boktan ipne ipne bir oyun. Şimdi dur bakalım. Şurada iki tane şey çıkıyor. Bu bu. Amına kodum. Kediyi yapanın da, bu kediyi icat edenin de satanistler üstüne salacağım ulan onu. Dur dur dur. Lan! Aman aman! Beş altını aldım lan, kodum mu? Dur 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 dur. Geliyor mu lan şimdi? Geliyor mu lan? Geliyorum lan. Geliyorum, hala geliyorum lan. Anne. <laughs> Ya gelemiyorum ben. Atla kardeş. Görüşürüz, hadi iyi akşamlar. Syobon action. Dur. Dur abi. Sakin. Abi sakin. Abi sakin. Şimdi dur Haydi lan. Kodum mu la kodum, geçtim ya la. Dur, buradan aşağı iniyorum lan, merak ettim şimdi. Woo! Dur lan. Şunu ezeceğim, şu ipneyi. Ne? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Anlamadım, ne oldu lan? Kenarlara çarpınca ölüyor mu yoksa? Şöyle. Şu o arkada kenar kalıyor ya şöyle. Bunları çarpınca ölüyor mu? Öyle o da ölüyor olabilirsin ha. Lan! Ana! Hayır! Hayır, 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 hayır. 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 Ben malım. Malım. Eksi on altı cam ne lan? İyi camlar bitmiyor ben. Camlar bitiyor. Bölüme baştan başlıyorum sonra çok gıcık o. Oyun kastı lan. Az önce oyun kastı abi. Kullandığım bilgisayar düşün, oyun kastığı için buraya düştüm. Bu oyunu kasıyor abi. Oyun üç kilobayt lan. üç kilobayt. üç kilobayt oyun mu olur lan? üç kilobayt oyunda kasan bilgisayar oluyor da oyun niye olmasın? Doğru, o da doğru yani. Şimdi düşünürsek bu... Neyse dur. Bu altın alalım da bu altınların bir işe yaradığını da sanmıyorum. Cüngürü. Ana küf bu, bulut. Bulutmuş. Demek ki kenarları çarp bulut bulut. Doğru lan, bulut bulutlar bulutlar de an bulutlar bulutların bulut bu, bu, bulut. Bulut kelimesini az önce o kadar çok kullandım. Dur, dur. Şu, şu soru işaretinden ne çıkıyor merak ettim. Ah! What the fuck? O ne lan? Dört tane iple düştü gökyüzünden. Üç tane elma düşer sanıyordum. Dört tane iple düştü. Yapacağım espriye sokayım ben. Böyle espri olmaz. Düşüyorduk lan. Buluta dikkat kardeş. Şuradan dört tane ip ne geliyor? Dur. Ana! İkisi küfretti bana. Kaçıncı basamakta oluyordu lan? Kaçırdım iyi mi ya? Ana! Klavyeye sokayım bir klavye mi olur lan? Ana! Ana! Dur. Sakin ol kedi. Aa! Gelin lan amına koydum. <laughs> Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi öldüreceğim. Tabii evet. Neyse lan. Bugünlük bu kadar yeter. Bu bölümü geçeceğim. Şu bayrakta save, save alıyor. Çok güzel bir oyun. Syobon Action. Ee, linkini vereceğim ulan. Bu oyunu indirimin linkini vereceğim. Nah veririm lan. Link vermeyi bilmiyorum. Link veririm de Facebook sayfasına falan gidersin. Neyse ya, bir ara devam edeceğiz buna. Syobon Action güzel oyun tuttum. Çok güzel. üç kilobayt bilgisayarımı az kastıran bir oyun. on numara dokuz buçuk beş. Gute Nacht.